Efendim, Yaşam ve Sağlık programından herkese iyi bir gün diliyorum. Haftanın son iş gününden. Bu haftaki stüdyo konuğumuz Sayın Doktor Mehmet Tancer. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zehra Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bugün kanseri konuşacağız sizinle. Bildiğiniz üzere dünya istatistiklerine göre kanser vakaları Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 5. sırada geliyor.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Çok vahim bir durum. Kanser hastalığı tıbbın çözüm bulmakta en çok zorlandığı, tedavisinin en pahalı olduğu, gerek hekim gerek personel istihdamının çok yüksek olduğu, kısacası tıbbın en pahalı müdahalelerinin olduğu ve sonuçta da çoğu zaman yüzlerin gülmediği bir hastalık.
Evet.
Çok erken teşhiste hayat kurtulma şansı yüksektir ama geç kalınmış vakalarda kanser olgularında çoğu zaman survival dediğimiz yaşam süresi kısıtlı olmakta. 1-2 sene içerisinde, bazı hallerde de 6 ay 1 sene içerisinde hastamız kaybedilmekte. Dolayısıyla hem hekime hem aileye büyük üzüntüler yaşatabilmekte. Evinde kanser olan bir şahsın bütün ev ahalisi de aynı şekilde hayata küsüp sosyal ortamdan çekildiği, adeta yüzlerin gülmediği bir pozisyona girebilmekte. Kısacası dünyanın gazabı diyebileceğimiz bir olgudur kanser olayı. Ülkemizde 4. sırada, dediğiniz gibi 5.
5. sırada.
sırada.
Evet.
Bazı istatistiklere göre de 4'tür.
Öyle mi? Evet.
Dolayısıyla çok yüksek bir olgu. Niye böyle olgular var? Tahmin etmek pek güç değil. Sosyal çevre faktörleri genetiğin yanında, yani soya çekim, ailesel faktörlerin yanında sosyal çevre faktörleri de Kanserdeki oluşumu tetikleyen en büyük etkenlerden olduğu kanıtlanmıştır. Çevre faktörleri dediğimiz zaman hava kalitesi, çevre kalitesi önem taşımaktadır bu tür olaylarda.
Evet.
Düşünün, <clears throat> insan nüfusunun iki katı arabanın olduğu bir memleketteyiz. Küçük bir memleket. İnsan nüfusunun iki katı araba var. Bunların çıkardığı karbon monoksit ve yakıtlardan müteşekkil karbon salınımları. Bunun yanında iki tane büyük santralımız vardır biliyorsunuz.
Aksa ve Teknecik.
Bunların da bacalarının filtresi konusunda yıllarca mücadele edilmesine rağmen henüz bir sonuca ulaşılmadı. Ve bu bacalar da çevresindeki <clears throat> yerleşim yerlerine bir sürü kanserojen partikülleri, karbon salınımlarını, zehirli parçacıkları ortalığa salmaktadırlar. Bunun yanında Kıbrıs'ın ezelden beri bir problemi daha vardır. CMC maden artıkları, bu da önemli bir çevre felaketidir bizim için. Biliyorsunuz CMC maden atıklarının içerisinde altın damıtmak için, altın arıtmak için kullanılan siyanür ve türevleri orada bulunmakta yığınlar halinde.
Evet.
Her yağmur yağışta da o partiküller, o kanserojen maddeler de yeraltı sularına geçebilmektedir.
Madde.
Verilen raporlarda süratle bunların temizlenmesi gerekir. Çok çalışmalar yapıldı şimdiye kadar ama hala daha başarılamadı. CMC maden atık dağları hala daha durmaktadır. Bunlar en önemli çevre faktörleri.
Evet.
Bir de denizlerdeki çevre faktörleri var. Son zamanlardaki denizlerimizde de yakın Orta Doğu'daki savaşlardan mütevellit mineral kirliliği de artmakta. Ülkemiz turizm ülkesi. Denizdeki atıkları toplama yönünden herhangi bir sistem kurulmamış ülkemizde. Bu da büyük bir sorun. Bütün turist tekneleri, bütün geçen gemiler, turizm amaçlı kullanılan gemiler dahi atıklarını denize bırakmaktadırlar.
Bırak, evet.
Bir toplama alanımız yok. Deniz çöp alanımız yok.
Bu bütün dünyada mı böyledir yoksa sadece bizim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne özgü bir şey mi?
Bizde yok. Türkiye'de bu teşkilatlar vardır.
Vardır. Burada da yapılma imkanı yok mudur?
Türkiye'de Kuşadası'nda olsun efendim
Burada yapılma imkanı yok mudur?
imkan yapılabilir tabii, niye olmasın? Çok büyük masraflar da gerektirmez. Ama istek olması lazım, heves olması lazım, iş bilir olmak lazım, dünya konjonktürünün iyi olması lazım, lisan bilmek lazım, dünyayı takip etmek lazım.
Evet.
Bunları kim yapar?
Yapması gerekenlerin yapması lazım ama şu anda yok. Olsaydı söyleyecektik, teşekkür edecektik yapanlara.
Evet.
Ama teşekkür edemediğimize göre demek ki yok. Demek ki yapılamıyor. Ama insanoğlunun isteyip de yapamayacağı şey Seher Hanım dünyada yoktur. Ben buna inanırım.
Evet.
Yeter ki istesin, yeter ki o heves içinde olsun. Çevre faktörleri çok önemli. Sigara da bunların başında çok önemli.
Taş ocak.
Bizim ülkemizde de en yüksek sigara satış oranlarından bir tanesi bir Türkiye'dir, iki burasıdır.
Evet.
Sigara bırakma zor, zor değil. Ben bir örneğim. 36 yıl sigara içen birisi olarak 4 paket günde sigara içen Mehmet Tancer şu anda 11 aydır bu sigarayı içmiyor.
Nasıl bıraktınız?
Demek ki ben bıraktığıma göre demek ki olabiliyormuş.
<laughs> İzleyicilerimize de tavsiyelerde bulunun.
Demek ki olabiliyormuş.
Evet.
Soracaksınız niye bıraktınız? Spazm geçirdim, doğrudur. Kalbimde stent var, doğrudur.
Evet, doğru. Evet, hatırlıyorum.
Ama demek ki bırakılabiliyormuş. Hiçbir ilaç da kullanmadım. Yalnız beynimi şartlandırdım. Olabiliyor.
Ama küçük çocuklarda da kanser vakası olabiliyor.
Ben bir örneğim vatandaşlarımıza, bir örneğim ben. Onlar da bizi örnek alsınlar.
Hı.
Kapıyı çalmadan hastalık onlar bıraksınlar.
Evet.
Sigara onları bırakmadan.
Evet.
Ben o eşeğe gittim döndüm. Allah'a şükür olsun sıhhatim yerinde. Dolayısıyla oluyormuş demek ki. Bu sigaradan da uzak durmak lazım. Sigara kemik kanserlerinden tutun da akciğer kanseri ki erkeklerde birinci sırada yer alır akciğer kanseri. Bayanlarda göğüs kanseridir, meme kanseri. Bayanlar, erkeklerde de akciğer kanseri en büyük sebebi bu sigara olmakta. Dolayısıyla bunun da bir an önce tütün mamullerinin adamızdan eradikasyonu sağlanmalıdır. Maalesef uçak alanımızda giderken de ilk şeye çıkarken de karşınızda tütün mamullerinin reklamı ve miktarı orada durmakta.
O da mümkün değil bence. Evet.
Onların da bir şekilde tedbir alınması lazım. O tütün mamullerinin de bir şekilde perdeyle Türkiye'de olduğu gibi saklanması lazım. Bir şeyler yapılması lazım.
Evet. Evet.
Gençlerimiz bu şekilde teşvik edilmemesi lazım. Benim inancım bu.
Neler yapılması gerekiyor sizce?
Hangi konuda?
Kanseri önleme konusunda.
Kanser önleme konusunda biraz önce bahsettik. Çevre şartlarımızın düzeltilmesi lazım.
Çevre, evet.
Düne kadar kurşunsuz benzin, kurşunsuz dizel ilk defa ülkemizde normal kurşunlu benzin kullanılmaktaydı. Kurşunsuza da yeni geçtik.
Evet.
Şimdiye kadar hep bunlar kullanıldı. Çevre faktörlerinin bir şekilde düzenlenmesi gerekir. CMC maden atıklarının halledilmesi lazım. Elektrik santrallarına pahalı olsa dahi bu bacaların konması lazım. Kabloyla elektrik getirilecekse getirilsin, bu kanser önlensin.
Evet.
Ben daha önce de anlattım. Bir gün Çatalköy Belediyesi'ne bir ziyarette bulundum.
Belediye başkanı...
Çatalköy Belediyesi harita mı çıkartmış?
Efendim?
Kanser evleri diye.
Evet, evet. Hangi evde kanser var haritası çıkardı sevgili Başkan Mehmet Hulusioğlu.
Kanser.
Yardımcı olmak için, o ailelere yardım etmek için bir kroki hazırladı. İnanmayacaksınız, her evde kanser var. Benim de ailemde oldu geçmişte. Her ailede, her evde kanser olgusu var Kıbrıs'ta. Binlerce insanımız tedavi görmektedir şu anda.
Evet.
Üzücü bir şey. Hekimler için üzücü, hekimler için zor, hastalar için daha da zor, aileler için de zor. O hastanın sahibi olan aileler için de zor. Onlar her gün ölmekte.
Evet.
Bir kişi hastayken onlarca insanı da her gün psikolojik yıkıma uğratmaktadırlar. Dolayısıyla kanserde 10 kişiyi engelleyebilirsek, 10 tane insanı kanser olmaktan kurtarır isek büyük bir kazançtır diye değerlendiririm.
Evet. Bunun yanında bir de gıda denetimlerinden de bahsedelim isterseniz biraz.
O da şart, o da şart. Onları söylemeyi unuttuk.
Bildiğiniz üzere geçenlerde maydanoz ve Orlandro'da
Evet, maydanoz gollandro düşünün ot cinsidir. En çok kullanılan maydanoz hele her yemekte kullanılır.
evet. Evet.
Onlara bile ilaç sıkan üreticiyi de artık bir şekilde ben cezalandırmak gerekir inancındayım.
Kimyasal
Yalnız ürünlerini toplayıp da çöpe atma değil. Eğer insanımıza bunları reva görüyorlarsa, bu zehirleri ve yediriyorlarsa bunların da bir şekilde cezalandırılması lazım. Çünkü o üretici mal satıp para kazanacak diye bakalım kaç tane insanımızı o zehirli maddeden, kanserojen partiküllerden hasta olmasına zemin hazırlayacaktır. Dolayısıyla bu şekilde zehirleri maydanozlara sıkıp da piyasaya verenlere de bir ceza verilmesi gerekmektedir. Avrupa'da bunu yapmak imkansızdır Seher Hanım. Yapanlara gün yüzü göstermezler. Dolayısıyla Avrupa normları, Avrupa yasaları bizde de olması gerekir. Hatırladığım kadarıyla hayvan yasası Avrupa'nın geçti. Ama tarım konusundaki yasalar, uygulamalar henüz bizim ülkemizde daha yasalaşmadı, kanunlaşmadı.
bizim burada. Evet. Peki sizin dediğiniz gibi Aksa ve Teknecik santralinden birazcık bahsetmek istiyorum ben tabii ki. Bunlardan bir tanesi devletin, bir tanesi de özel. Ve filtre takılacağını sürekli söylüyorlar ama filtre takılmıyor da.
Evet.
Çevredeki insanlar da genelde bundan rahatsız oluyor.
Muhakkak oluyor. Rahatsız olmayı bir tarafa bırakın. Zehirli partiküller üstlerine yağıyor her geçen gün.
Aynen ve siyah dumanlar zaten sürekli gördüğümüz şeyler.
Tabii şimdi ben Çatalköy Belediye Başkanı'ndan bahsettim. Çatalköy nere? Elektrik Teknecik Santralı nere? Oradan oradaki mesafe etkilenmektedir. Oradaki partiküllerden.
Evet.
Rüzgarın esiş yönüne göre o partiküller bir yerleşim yerinden o bir yerleşim yerine doğru hareket etmekte ve gökten adeta yağmur gibi yavaş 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 her şeye düşmekte. Meyveye dahi, hatta tele serdiğiniz elbisenin üstüne dahi o partiküller yavaş yavaş Yer etmekte. Dolayısıyla insanımız da o partiküllerle direkt temasa geçebilmektedir.
Evet ama
Dolayısıyla maksimum tehlike arz eden bu kontrolsüz bacaların bir an önce filtreye, gerçek filtreye kavuşturulması şarttır ve elzemdir. İnsanımız için elzemdir.
evet.
Düşünün bugün Girne'de Teknecik santralimiz var. Yanında da büyük bir otel var. Seher Hanım.
Evet.
Çok büyük bir otel, ismi lazım değil. Reklam yapmayalım burada.
Evet.
Nasıl olacak? Bacasız bir santral zehirli partikülleri, kanserojen partikülleri o otelin üzerine püskürtecek ve o otelde de turistler denize girecek.
Turistler kalacak.
Düşünebilir misiniz bu ne demektir? Ölüme gitmek demektir.
Evet.
Dolayısıyla bir an önce bu baca işi, eğer bu santral isteniyor ise, şartsa, elzemse çözüme kavuşturulması gerekmektedir. O zamanki maliyetinin 11 milyon dolar olduğundan bahsederlerdi.
Ama bir de
Kaç para isterse olsun önemli değil. Dediğim gibi 10 tane aileyi biz kanserden kurtarır isek değerdir.
evet.
Yani fiyatı yoktur insan hayatının. Benim inancım bu doğrultuda.
Peki şöyle bir şey soracak olursam kanser ümitsiz bir hastalık mıdır?
Ümitsiz bir hastalık değil. Çok erken teşhis hayat kurtarır. Kural bu. Çok erken teşhis. Bu da nasıl olur? Zaman belli aralıklarla, belli periyotlarla kontrol yaptırılması gerekir. Bayanlar simir testi yaptırır, efendim tümör markerleri yaptırılır. Belli kontroller vardır. Belli aralıklarda hiç olmazsa yılda bir defa olsun total kontrol, total check-up şarttır ve elzemdir.
Ama en fazla kanser bayanlarda görülüyor.
Olabilir bayanlarda, erkeklerde de görülür sigaradan dolayı.
Evet.
Sigaradan dolayı, erkekler daha çok sigara içtiğinden dolayı erkeklerde de görülür. Ülkeden ülkeye bu değişebilir. Dolayısıyla yıllık periyodik kontroller, genel check-up'lar bu işte hayat kurtarıcıdır.
Evet.
Çok erken evrede grade 1 dediğimiz, in situ dediğimiz başlangıç evresinde, in situ halinde, yani kanserin hücresel düzeyde başlangıç halinde yakalandığı takdirde tedavisi %100'dür, mutlaktır.
Evet.
Sorun olmaktan çıkar. Ama o yıllık kontrolleri yaptırabilme kültürüne ve şuuruna insanımızın ulaştırılması lazım. Bazı insanlarımız şuurludur, bilinçlidir.
Evet.
Bunları yaptırır. Ama bazı insanlarımız da son evrede doktora gitmekte, artık son evrede de hekimin de tıbbın da yapacağı şeyler sınırlıdır. Kanserde bir olay daha var Seher Hanım. İşin tuhaf tarafı.
Buyurun.
Hiçbir bulgu vermez.
Örneğin şimdi ense kaslarında bir problem olursa başınız ağrır.
Evet.
Hemen anlarsınız. Ama kanser ikinci, üçüncü evresine geçene kadar artık o sınırı kontrol sınırını aşana kadar herhangi bir belirti vermez. Sinsidir. Hiçbir ağrı yoktur. Hiçbir bulgu yoktur. Ağrınız da olmaz. Son aşamaya gelene kadar kanser sinsi bir şekilde büyümektedir ve çoğalmaktadır. Artık son raddede, artık tedavi edilmesinin çok zor olduğu raddede belirti vermeye başlar. O zaman da çok geç olur.
Nasıl belirtiler veriyor o zaman?
Efendim?
Nasıl belirtileri nasıl oluyor?
Ağrı gibi, rahatsızlık gibi, herhangi bir yerde tümör oluşumu, bir topak gibi veya olmaması gereken yerde bir oluşum gibi. En açık belirtisi de ağrılardır.
Evet.
O tümör belli bir sinir organı, o sinir yapısını bir şekilde germektedir. Dolayısıyla ağrılar oluşmakta, kansızlık gibi şikayetler, erken yorulma gibi şikayetler ve belirtiler ortaya çıkmaktadır.
Evet. Peki kanser bir mikrop türü müdür? Mikrop mudur?
Hayır. Şimdiye kadar kansere bazı mikropların tetikleme yaptığı ortaya konuldu ama kanserin esas nedeni konusunda, esas oluşumu konusunda, nereden kaynaklandığı ve mekanizması konusunda hala daha izah edilen bir şey yok.
Evet.
Dolayısıyla tıp bu yönden aciz ama
Genelde mikrop diye adlandırılıyor çünkü.
mikrop genel isim olarak mikrop denir ama herhangi bir mikrobun özellikle kanser yaptığına dair bir belirti yok.
Değil.
Bazı kanser türlerinde bazı mikropların tetikleme yaptığı anlatılmaktadır.
Evet.
Ama belli bir mikrop bu hastalığı yapar diye bir olay yok. Mikroplarda biliyorsunuz antibiyotikler var. Öyle olsa çaresini bulurduk. Ama kanserde öyle bir şey yok. Anormal bir hücre çoğalması var. Bu hücre çoğalmasının esas nedeni ne olduğu konusunda şu an tıp dünyası durumu aydınlatmış, tam olarak aydınlatmış değil.
Dengesiz. Evet. Bu hafta da kanser hastasıydı bildiğiniz gibi.
Evet.
Peki her doktor kanseri tedavi edebiliyor mu?
Hayır, her doktor kanseri tedavi edebilir değil. Her doktor kanseri teşhis etsin bize yeter.
<laughs> Teşhis edebiliyor mu?
Teşhis. Gerekli uzmanlar yapabiliyor bunu.
Öyle bulguları olabiliyor mu?
Uzman doktorlar, sahasında uzman olanlar bunları yapabiliyor.
Evet.
Teşhis ettikten sonra bu ilgili kanser merkezlerine hastasını yönlendirir. Operasyon veya radyoterapi veya kemoterapi dediğimiz tedavi yöntemleri onkoloji merkezlerinde bu iş yapılır.
Bizim burada mümkün mü peki tedavi tam anlamıyla tedavi olması kişilerin kanserden dolayı?
Tabii mümkün. Mümkündür tabii. Onkoloji merkezimizde gerekli.
Genelde çünkü insanlar yurt dışını tercih ediyorlar.
Tercih edebilirler. İnsanların hekim seçme hakkı ve özgürlüğü var. Sonuç yok ama bizim ülkemizde de kanser olgularını tedavi etmek için gerekli enstrümanlar mevcuttur. Yeni açılan onkoloji hastanemiz var.
Evet.
Gerekli uzmanlar da bulunduğu takdirde onkoloji hastanemizin her türlü kanser olgusunu tedavi etme imkanı mevcuttur. Gerekli alet edevatla donatılmıştır.
Evet.
Uzmanlar da gelecek. Bir tane uzman yetmez. Birkaç tane, 3 tane, 5 tane olursa ehven işerdir.
Evet.
İnsanlarımıza da hizmet vermiş olacağız eğer gerekli uzmanlar bulunursa.
Şimdi ben sizin ne demek istediğinizi <laughs> anlayabiliyorum. Galiba yani bildiğim kadarıyla Akçiçek Hastanesi'nde bir doktor 24 saat hasta bakmak zorunda kalıyor. Zorunlu olarak. Bunun için ne söylemek istiyorsunuz?
Şimdi 24 saat hasta bakmak, onkolluk yapıyoruz biz. Mesela kendi branşım için söyleyeyim. 7 gün onkolum ben, 7 gün.
Evet. 7 gün.
Evet, 7 gün 7 gece. Yani hangi saat ortopedi vakası hastaneye gelirse ben gitmek mecburiyetindeyim. 7 gün 7 saat. 7 gün 24 saat.
Ama doktor azlığından dolayı bildiğim kadarıyla.
Doktor azlığından dolayı. Şimdi Seher Hanım, kendi çalıştığımız müesseseyi yermeyelim. Canla başla çalışıyor arkadaşlar.
Evet.
Biz 1992 yılında Girne Hastanesi'nin eski binası vardır. Şu anda Asari Antika diye yan tarafta durmaktadır.
Evet.
Çevre dairesi onun içerisindedir, Sıhhiye Dairesi. O binada başladık. Ondan sonra 96 yılında yeni bina açıldı. O bina açıldığı zaman 40 yataklıydı. Nüfusumuz da 10 bindi Seher Hanım.
O zamanlar.
Şu anda 70 bin olduk. Yine aynı binadayız. Yatak sayımız biraz artırıldı. 40'tan 70'e çıktı. Bir sürü ilaveler yapıldı. Ancak o 70 bin nüfusa Girne Hastanemiz artık tedavi etmeye, tam olarak yetişmeye cevaz vermiyor.
Yetmiyor.
Bütün arkadaşlarımız, idarecilerimiz canla başla insanüstü gayretle çalışmaktadırlar. Girne'mizin trafiği de müthiş.
Evet.
Şimdi ben onkolum dedim. Evimden çıkarım hastaneye gitmeye. Trafiğin yoğun saatlerinde tam bir saattir Seher Hanım. Yolda geçirdiğim süre. Dolayısıyla bir saatte geliştir, 2 saat. Bir saatte hastaya bakıştır, 3 saat. Yani bu şekilde canla başla bütün hekim arkadaşlarımız özveriyle çalışmaktadırlar.
Evet.
Hatta idarecilik yapması gereken personel dahi hastanın ameliyatlarını, tedavilerini yapmakla uğraşmaktadırlar. Hem idarecilik artı hasta tedavisi.
Evet.
Dolayısıyla o kadar açık var. Personel ihtiyacımız var, doktor ihtiyacımız var. Durum bundan ibaret.
Ama bugün evet onu aynen.
Bakanın bugün gazetede bir de beyanatı vardı. 3500 liraya hekim olmaz dedi bakan.
Evet. Evet.
Doğrudur. 3500 liraya hekim olmaz. Mahkemelerimiz kapıcı yoktur diye grevdedirler.
Grevde evet.
Biz de 3500 liralık doktorların canla başla.
Sizde de grev başladı bildiğim kadarıyla.
Efendim?
Grev başladı mı sizde de?
Hayır, grev yoktur.
Grev yok.
3500 liralık doktorlar canla başla insanüstü gayretle çalışmaktadırlar ama nereye kadar gidecek bu iş? Ben de şüpheliyim. Olacak iş değil.
Evet.
Olmaması lazım. Yani karın tokluğuna doktor çalıştırmaktayız. Kimse kusura bakmasın. Karın tokluğuna bir doktor çalıştırılırsa o doktor 24 saat ameliyata girme durumundadır. Hastasını tedavi etmek mecburiyetindedir ki edecek.
Acil ve polikliniklerde de.
Hipokrat yemini vardır.
Evet.
Hipokrat yeminini yaptığı için canla başla tedavi eder. Bazen aç da kalır, bazen 8 saat kalır o ameliyathanede. Aç susuz o hastanın başında aman o hastası iyi olsun da mutluluğunu görsün diye o şekilde şartlanmıştır hekim.
Evet.
Tek meslektir şartlanmış olan, şartlanma yapılan tek meslektir. Hastasının mutluluğu ve tedavisi yönünde şartlanan tek meslek doktor grubudur.
Evet.
Dolayısıyla önemli arkadaşlarımıza 3500 liralık maaşın reva görülmesi de uygun bir şey değil. Çok mücadeleler yapıldı bu konuda. Yok dengeler sarsılır, yok bilmem ne olur. Nasıl denge sarsılacak? Bundan daha kötü bir denge olabilir mi? 12 sene üniversitede doktorlar eğitim görmektedir Seher Hanım. 12 yıl üniversitede. Diğer bütün branşlar, kaç tane meslek varsa bildiğiniz 4 senede bu iş biter.
Evet.
3 sene, 4 sene.
3-4 sene evet.
Bizimkiler 12 sene. 12 senenin hakkı 3500 lira mı?
Olmamalı tabii ki
Olmaması lazım. İşte olursa bu kadar olur. Problem de olursa bunun sorumlusu doktorlar değildir.
ama büyük problemler de çıkacak. Evet.
Türkiye bunun problemini çok çekti. Türkiye'ye örnek verelim. Türkiye'de daha önce maaşlar düşüktü.
Örnek vermeden önce bir araya girelim isterseniz, daha sonra devam edelim.
Tabii. Peki.
Efendim kısa bir ara, aranın ardından tekrar devam edeceğiz.